Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarımız, yeni bir röportajda karşınızdayız. Başkanım, öncelikle röportajımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Bana bu fırsatı verdiğiniz için ayrıca minnetlerimizi de sunuyoruz sizlere. Çok teşekkürler.
Bir mukabele. Başkanım, biz sizlerle tanıştık, görüşüyoruz, konuşuyoruz. Sağ olun. Her zaman güler yüzünüzle muhabbet ediyorsunuz. Bizi izleyenlere kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben Avukat Halil Murat Berberer, Türkiye Bilişim Derneği Hukuk Çalışma Grubu Başkanlığı'nı yürütüyorum. Aynı zamanda Ankara Barosu'na kayıtlı avukat olarak Ankara'da avukatlık hizmetimizi de sürdürmekteyiz.
Evet, güzel bir çalışma alanı hukuk ve bilişim. Aslında birçok yeni çalışmalara da çalışma grubumuzun tesir ettiğini, özellikle bilişim hukuku konusunda çalışmalarınızın yani devlet kurumlarına iletildiği konusunda bilgilerim var. Bu çalışmalarınızla ilgili ve yönlendirmelerinizle ilgili bilgi alabilir miyiz?
Bilişim, dijital dönüşümün getirdiği yenilikle birlikte kamunun ve toplum hayatının her alanına sirayet eden bir özelliğe sahip. Artık bilişim dediğimizde cep telefonumuzdaki uygulamamızdan tutun, internet haberleşmemizdeki güvenliğe kadar her alanda iç içe olduğumuz bir durumu yaşıyoruz. Biz Bilişim Hukuku Çalışma Grubu olarak bu anlamda güzide bir ekiple beraber kamuyu ve sivil toplum kuruluşu olarak da Türk milletini, ülkemizin refahını etkileyen durumlarda belirli bazı konu başlıklarında çalışmalar yapıp o konu başlıklarında hem kamuya hem de kamuoyuna sunma çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bu konu başlıkları içerisinde hızlıca sayacak olursak yapay zeka, dijital dönüşüm, yeşil dönüşüm, siber güvenlik gibi başlıkları sıralayabiliriz. Bunların her birisi kendi içerisinde yine hem dijital dönüşümün ülkemizdeki gelişimi hem de özellikle küresel ölçekte düzenlenen yasaların getirilerini dikkate alarak ülkemizdeki gelişime yön vermek amaçlı bir hedefle sürdürülmekte. Şayet bunu gerçekleştirebilirsek bu amaçla hareket ettiğimiz yolda hızlıca gelişen ticaret koşullarında yakalamayı değil de geçmeyi, aynı zamanda da gelişen süreçlere yön verme hedefine katkıda bulunabileceğimizi düşünüyoruz.
Çok güzel. Türkiye Bilişim Derneğimizin bu çalışmaları çok kıymetli. Yani bilişim hayatını çok önemli noktalarda temsil ediyorsunuz ve yönlendiriyorsunuz. Derneğimizin düzenlediği Kamu BIP ve BİMY toplantısı yapıldı Antalya Belek Otel, Antalya Belek'te. Bu etkinlik hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizin için nasıl geçti?
Son derece güzel bir etkinlikti. Bu etkinliğe destek veren derneğimiz ve Ankara şubemize de ben ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum buradan. Çünkü konuları yakından takip eden birisi olarak etkinliğimize katılan her bir katılımcının düzenlemiş olduğu sunumlardan bizzat yararlandığımı söyleyebilirim. Hatta bu sunuları ve raporları edinip bir an evvel ayrıntılarıyla okuyup konu başlıklarını çizip ilgili sektör temsilcilerine de iletmek için sabırsızlanıyorum. Çünkü bu konu başlıkları gelen yasal yükümlülükler uyarınca belli hazırlığı gerektiren ve bu hazırlık sonucunda meydana gelen uyumla beraber çeşitli idari yaptırımlardan kurtulmanın yanı sıra aynı zamanda da maliyet etkin, döngüsel ve sürdürülebilir bir ticari yaşamı ortaya koyacak nitelikte ve buna yön veren sunumlar oldu. Her bir katılımcımıza ayrıca ben Türkiye Bilişim Derneği Hukuk Çalışma Grubu Başkanı olarak da teşekkürlerimi sunarım.
Çok sağ olun başkanım. Hem verdiğiniz bilgilerden dolayı hem röportajımıza katılımınızdan dolayı.
Ben teşekkür ediyorum. Bize bu fırsatı verdiniz. Teşekkürler.
Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. İyi seyirler.